Uh, you know, my, my real job or my regular job is creating news, so I want to turn a bit to the Greek-Turkish issues. And I want to ask you um, a question which is discussed very widely here in Greece. I know it's discussed in Turkey. There's this talk now about Hagia Sophia becoming uh, a mosque at some point. So I just want your own opinion. Do you think it should be turned into a mosque or it shouldn't?
E, tabii şu anda e, Türkiye'nin e, ve dünyanın e, bambaşka sorunları var. E, ülkeler e, bu konuda e, süreç yönetimleriyle alakalı e, bazen e, tabii iç malzemelerine ihtiyaç duyabilir. E, ben e, ne İstanbul'un ne de Türkiye'nin e, şu anda böyle bir gündeme e, ihtiyaç duyduğunu düşünmüyorum. E, bazen bu tür konular hassas tartışılmalıdır. Hem tarihsel ölçekte hem inanç ölçeğinde hassas tartışılmalıdır. E, ama e, şu anda bunun bir e, iç siyaset malzemesi şeklinde tartışılması da e, beni şahsen üzmektedir. E, bu konu e, açıkçası e, bir şehir konseyinin ya da meclisinin konusu değil. E, şu anda bizim yetkimiz dahilinde de değil. E, tümüyle Kültür Bakanlığı'nın ve Merkezi Hükümetin yetkisinde olan ve Türkiye'de e, bu tür ibadethanelerin e, kontrolü de tamamen yine merkezi hükümetin bir diğer bakanlığına ait. Dolayısıyla bu konuda e, şehrin e, yorumunun ya da şehrin meclisinde bu konunun tartışılacağını ya da e, bir karar konusunda fikrinin sorulacağını merkezi hükümet tarafından düşünmüyorum.